Nere olsun? Şelale olsun dedik ve sabahın erken saatlerinde daha güneş kendini göstermemişken geldik ve aslında yerel otoritelerin bizi hep uyardığı bir hatayı yaptık. Dere yatağına ev kurduk.
<laughs> Bu iki dakikalık introda insanlar bence bizi tanımaktan ziyade şu sesleri, şu ortamı, podcast'in neden yapıldığını, bunu tanısa yeter diye düşünüyorum.
Peki biz kimiz?
Merhaba, ben Berik.
<laughs> Merhaba, ben de öteki.
<laughs>
Şimdi biz kimiz sorusu şöyle, ben ara sıra hani podcastleri dinlerken, dinleyecek podcast seçerken insanlar genelde kendini tanıtıyor. Ben işte bilmem ne uzmanı bıdı bıdı, size bu podcast'te şunları konuşacağız. Ama biz ismin anonim kalmasını tercih ettik. Bunun kendi açımdan sebebi
Devlet memuru olmak.
devlet memuru olmanın da etkisi var tabii ki.
<laughs>
Ama bir yandan da doğa gibi hani sınırları olmayan bir yerde yapıyoruz podcast'i. Bölümleri öyle yapıyoruz. Stüdyoda bölüm çekmiyoruz. Konuşurken bazı sınırların dışına çıkabiliyoruz doğada olduğumuz için. Daha rahat, zihnimizin daha özgür olduğuna inanıyoruz. İsim koyunca da aslında kısıtlamış oluyorsun söyleyeceklerini.
Kısıtlamış oluyoruz.
O yüzden sen kendine Beriki diyorsun, ben öteki diyorum. Bir de konuklu bölümlerimizde diğeri diye bir arkadaşımız oluyor. O da kendi alanında uzman biri. Bu isim seçmemiz de tamamen ben öyle düşünmüyorum ama baş harflerine uyan bir şey seçelim. İşte nedir? Beriki, öteki, diğeri. Ben öyle düşünmüyorum olsun diye seçtik. Yani cevap vereceğimiz aslında üç soru var. Niye doğada yapıyoruz? Biz kimiz? Sizi niye dinleyelim? Başka soru var mı podcast dinlerken merak ettiğin? Ben bir podcast'ı açtığımda kim bu yapan? Onu merak ediyorum.
Bağış kabul ediyor musunuz sorusu geldi aklıma.
<laughs> Yani doğada yaptığımız için burada tabii şu an gelen bir maddiyatın bir önemi yok. İ B A N numarası da veremeyiz ama kapıdaki güvenlik görevlisi korucu abinin oraya <laughs> bıraksınlar.
Oraya bıraksınlar. <laughs> İhtiyacı olan alsın.
Onu, onun numarasını verebiliriz. Adre
Askıda outdoor. Peki sayın öteki biz kimiz?
Doğanın bize mutluluk verdiğini bir şekilde fark eden ve o süreçte de doğaya çıkıp birbirimize yaptığımız konuşmalarda özümüzü keşfetmeye doğru bir yolculuğa çıkan iki meslektaşız ve dinleyicilerimize de ben açıkçası bu yolculukta bize eşlik eder misiniz demek istiyorum. Çünkü biz kimiz sorusunun cevabını da Bu bölümler esnasında hem biz bulacağız, daha iyi bulacağız, umudumuz o yönde. Hem de bize sabır gösteren dinleyicilerimiz de bizim kim olduğumuzu ilerleyen bölümlerde anlayacaktır.
Peki Sayın Öteki, insanlar neden bizi dinlesin?
Ben bizi dinlerken kendilerinden de bir parça bulacaklarına inanıyorum, umut ediyorum. Ve bir nevi aslında kendi akıllarına gelen ama belki üzerine çok düşünmeye fırsatı olmadığı bir takım kavramları ve soruları aydınlatabileceğimizi umut ediyorum. Peki Beriki, programlarda verdiğimiz alfa arası nedir?
Sayın Öteki, alfa araları fikir çatışmasına ara verip ortak noktada birleştiğimiz, gözlemlemekten çok hoşlandığımız alfaların kısa öyküleri. Peki Sayın Öteki, programımızın akışı nasıl olacak?
Tabii Sayın Beriki, biz şu an intromuzu çekiyoruz ama aslında ilk sezonu tamamladık. Ve geriye yönelik olarak baktığımda şunu görüyorum. İlk programdan bugüne çok şey değişti ama sabit kalan konsepti şöyle verebilirim. Beriki ve Öteki, modern hayatın bizi soktuğu kalıplardan doğada çıkarak akıllarına gelen fikirleri karşılıklı konuşacak ve kendini özgür bırakacak.
Ve özgür bırakacak.
Diğeri olan programlarda konunun uzmanını alacağız ve ona sıkıcı olmayacağını umacağımız bir muhabbetle hem bilgilendirici içerikler vermesini sağlarken hem de konuğumuzu biraz tanımaya çalışacağız. Kendisinin de kendisini tanımasına katkıda bulunmayı umut edeceğiz. Aslında yani programlara, bazı programlara diğeri alıyoruz ama bu podcast'in sabit diğeri dinleyici.
Diğeri sizsiniz.